bin dokuz yüz otuz yedi yılındaydı. Yaz aylarından biri. Doğrudan doğruya kendi kontrolümdeki bir gazetede Makedonya adlı bir eserim tefrika ediliyordu. Bir akşamüstü Başyaver Celal Bey beni telefonla aradı. Dolmabahçe Sarayı'na davet edildim. Ve saraya gidince de hemen hiç bekletilmeden üst kata çıkartıldım. Bir kapı açıldı. Kendimi büyük adamın karşısında buldum. Saygılarımı bildirince belli bir iki nezaket cümlesiyle beni okşadı. Sonra yazını okuyorum dedi. Hürriyet ilan edildiği zaman küçük bir çocuk olman lazım. Fakat kutlarım. O günleri iyi canlandırıyorsun. Yalnız Abdülhamid'i hiç sevmediğin belli. Biraz durdu. Elindeki bir renkli kalemi önünde açık duran kalın ciltli bir Fransız kitabına dikine vurarak düşünür gibi oldu. Ben susuyordum. Bu hal bir iki dakika devam etti. Sonra birdenbire şu sözler çıktı ağzından. Sevme Abdülhamid'i. Yine de sevme. Fakat sakın anısına hakaret edeyim deme. Senin kuşağın biraz daha ölçülü kararlar vermeye alışmalı. Bak çocuk, kişisel kanımı kısaca söyleyeyim. Tecrübe göstermiştir ki, toprakları üstünde yaşayan insanların çoğunun durumu kuşkulu ve sınırları yalnız düşmanlarla çevrili büyük bir devlette. Abdülhamid'in yönetimi büyük bir hoşgörüdür. Hele bu yönetim on dokuzuncu yüzyılın son yıllarında uygulanmış olursa. Bunun üzerine ayrılmama müsaade buyurmuşlardı. Saygılarımı tekrarlayarak huzurlarından uzaklaştım. Uygar insan, kin ve nefret duygularından uzak ve sevgiyi kendisine hareket noktası olarak seçmiş insandır. Bu nedenledir ki Atatürk, Cumhuriyet'in yeni eğitim sisteminin her şeyden önce Türk insanındaki sevgi ve hoşgörüyü kuvvetlendirecek bir esasa dayanmasını istemiştir. Kendi yaşamında da sevgiyi hep ön planda tutmuştur. Kendisiyle barışık, başkalarıyla barışık, doğayla barışık. İşte Atatürk'ün görmek istediği Türk insanı. Atatürk, bilime ve bilgiye saygı duyardı. Ülkesi ve insanlık yararına üretenleri takdir ederdi. O, Türk kültürünün sevgi ve hoşgörü pınarından beslenmiş olan düşünceleriyle bilgi insanlara hep saygıyla yaklaşmıştır.